Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber ıspanaklı patatesli çıtır börek yapacağız. Sizler de hazırsanız hemen kısaca malzeme listeme göz atmak istiyorum. Ne kullanacağız? beş adet günlük yufka, yarım kilogram ıspanak, dört beş adet haşlanmış patates. Bakın ben haşladım ve ezdim. Hazır burada. bir adet kuru soğan yemeklik doğruyoruz. dört beş yemek kaşığı zeytinyağı, tuz, karabiber ve pul biber. Sosu içinde bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı su, iki adet yumurta. Tabii ki sarısını üzeri için kullanacağız. iki yemek kaşığı sirke, iki yemek kaşığı yoğurt, bir paket kabartma tozu, harici olarak un, üzeri içinde susam kullanacağız. Siz sirke sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz ama sirkedeki amaç böreğimizi çıtır çıtır yapacaktır. Buyurun, siz de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Evet, tavamı ateşe aldım. İçerisine sıvı yağını ilave ediyorum. Ardından yemeklik doğradığım soğanları da ilave ettikten sonra iyice soteleyeceğim. Olan soğanların üzerine ıspanakları ilave ediyorum. Ocağımın altını yakacağım. Ara ara karıştıracağım. Suyunu salıp pişsin, tekrar beraberiz. Kavrulan ıspanaklarımın üzerine baharatını veriyorum. Karabiber, pul biber ilavesi yaptım. Biraz da tuz ilavesi yapacağız. Evet, bu şekilde karıştırıyorum. Altını kapatacağım ve patateslerle buluşturacağım. Evet, patatesleri de ilave ediyorum içerisine. İyice harmanlayacağım. Evet, un hariç bütün sos karışımımı çırpıcı yardımıyla mikserle iyice çırptım. Bir tane yufkamı tezgahımın üzerine aldım. Bakın çok fazla bol koymayacağım. Şu şekilde her yerine gelecek vaziyette sos malzememden iyice sürüyorum. Evet, fırça yardımıyla dökmüş olduğum sosu yediriyorum. Şimdi kenarlarını da şu şekilde geçelim, kuru kalmasın. Evet, şimdi yufkamın kenarlarını içe kırıyorum. Bir kare oluşturacağım. Evet, kıvırdığım kenarlara da sos sürüyorum. Bu bize güzel, e, tam böyle kesimiyle simetrik bir börek şekli vermemize yardımcı olacak. Evet, bakın bolca iç harcımdan en başa koydum. Şimdi kenarlarını alıyorum. Yavaş yavaş bu şekilde rulo halinde saracağım. Bu şekilde elimizde de sıkarak yapalım. Dağılmasın.
Evet, şimdi yağlı kağıt serdim. Fırın tepsimi hazır. Bakın bu şekilde bir parmak genişliğinde parçalara ayırıyorum. Evet, ikinci yufkamı aldım. Sostan sonra bir süzgeç yardımıyla un serpiyoruz. Bu böreğimizin daha çıtır çıtır olmasını sağlayacak. Evet, bakın süzgeç yardımıyla her tarafına az az un serpiyorum. Aynı şekilde dilimlere ayırıyorum gördüğünüz gibi. Yaklaşık beş adet yufkayı bu şekilde tamamlıyorum. Evet, yufkalarımın üzerine yumurta kırmızılarını sürüyorum. Sonra biraz susam ekleyeceğim. Sevmiyorsanız susam koymak zorunda değilsiniz. Ama yakıştığı için ben kullanıyorum. yüz seksen derece fırında güzelce kızarıp pişinceye kadar pişirelim. Evet, çıtır patatesli ıspanaklı böreğimiz hazır. Harika oldu. Puf puf kabardı. El açması gibi oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.